Düzce Belediyesi depremin meydana geldiği ilk günden bu yana Destek Hizmetleri Müdürlüğü bünyesinde tuvalet, duş, bebek odası, soba, çamaşırhane gibi acil ihtiyaç gereksinimlerinin üretimini sürdürüyor. Son olarak Destek Hizmetleri Müdürlüğü'nün şantiyesinde belediyenin öz kaynakları ile üretimi tamamlanan on iki duş, on iki tuvalet, içerisinde altı adet çamaşır makinesi bulunan çamaşırhane ve seksen beş adet soba Kahramanmaraş'ın Türkoğlu ilçesine ulaştırılmak üzere yola çıktı.
Tamam. Tamam.